Aslen Ordu Mesudiyeliyim. Annem ve babam Ordu Mesudiye doğumlu ve ortaokul zamanlarında İstanbul Beykoz'a göç ediyorlar, evleniyorlar. Daha sonra da ben Tepeüstü Hastanesi'nde, yani Paşabahçe'de doğuyorum. İlk doğduğumuz mahalle Fıstıkaltı, 3 yaşına kadar. 3 yaşından sonra Çiğdem Mahallesi'nde ikamet ediyoruz ve daha sonradan da yani bir yaklaşık 12-13 seneden sonra da Paşabahçe'de ikamet ettim. İlkokulu Paşabahçe İlkokulu'nda okudum. Daha sonradan da ortaokulu da Çukurçayır'da bulunan 60. Yıl İlköğretim Okulu'nda ve liseyi de Ferit İnan Lisesi'nde okudum. Müziğe başlamam çocuk yaşlarda oldu. Çiğdem Mahallesi'nde, Sazdere'de hem ritim perküsyon hem de bağlama çalan değerli abilerimiz sayesinde. O zaman kahvehanelerde kınalar, düğünler yapılırdı. Bir kına sonrası Muammer abim, yani Muammer Kefal, Giresunludur kendisi, perküsyon çalıyordu. Kına bittikten sonra ben de dışarıdan onu dinliyorum. O da dışarıdan dinlediğimi hissetmiş, beni çağırdı. Fatih dedi gel, o zaman ilkokula gitmiyorum bile ama çok iyi hatırlıyorum. Daha sonra gel bakayım dedi. Sen seviyor musun darbukayı? Seviyorum Muammer abi dedim. Al bakayım dedi. Çalabilecek misin bakalım? Bak ben sana bir şey göstereceğim. Onu çal bakalım dedi. İşte düm düm tekedek düm tekedek. İşte civciv çıkacak, kuş çıkacak. O zaman öyle tabir ediliyordu. Aldım onu. Aynen dediğini harfiyen çaldım. O dedi tamam sende o zaman dedi ritim duygusu var. Bu çok önemli. Ondan sonra diğer böyle ritimleri göstermeye başladı. Baktım onları da yapıyorum. Artık düğünlere, kınalara böyle maskot olarak götürmeye başladılar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor.
Şimdi asıl ritimle başladım ama benim asıl enstrümanım bağlamaydı. Ortaokulda o zaman işte kasetler var, tabii böyle CD'ler yok. Alırdık albümleri baştan sona tekrar tekrar edip bağlamayı da aynı akorda çekip o şekilde başladık. Ama ben şöyle bir yan da vardı. Ben ilkokulda da bağlama çalıyordum. Hatta ilkokul 5'te mezunlar gününde ben yaklaşık bir 10 türkülük bir konser yapmıştım. İlkokul 5'te takriben 12 yaşındaydık. Ortaokulda devam etti. Hatta bağlamamı götürüp müzik derslerinde. Hatta bazen okullarda da böyle. Sonra Ferit İnal Lisesi'nde tabii daha profesyonel hale geldikten sonra orada da aynı şekilde devam etti. Askerliğimi Amasya Çavuş Talim yanında gerçekleştirdim. Orada 12. Piyade Alayı'nda Acem Birliğim orasıydı. Aslında orada da müzikle alakalı görevlerimiz oldu. Hatta birinci şöyle bir şey yaşadık. Birinci haftadan çavuşumuz dedi ki arkadaşlar müzikle ilgilenenler ön plana çıksınlar. Biz de çıktık ve hatta çavuşumuza dedik ki çavuşum yani erken dağıtım olmaz. Bu nedir, ne değildir? Kendisi de Tugay komutanımızın emriyle güzel bir Tugay gecesi yapılacağını bize söyledi ve tabur komutanımızın da müzisyenleri seçeceğinden bahsetti. Tabur komutanımız Sayın Mesut Tokatlıoğlu yarbayımın yanına gittik. Orada bağlama ve halk müziği, sanat müziği ve diğer konseri oluşturacak diğer enstrüman çalan arkadaşlar, şarkıcı arkadaşlar ya da solist arkadaşlar seçilecekti. Ve ben orada seçildim. Ve seçildikten sonra o zamandan konser zamanına kadar bir 2,5 aylık bir zaman zarfında provalarımız, çeşitli provalarımız oldu. Hem eğitimimizi yapıyorduk tabii hem de Amasya merkezine giderek Subay Ordu evinde de çalışmalarımızı gerçekleştiriyorduk. Akabinde çok güzel bir konser oldu.
Arif Sağ Müzik Kursu'na ilk profesyonel olarak 20'li yaşlarda başladım ve başlarken de sıfırdan başlayacağımı bilerek, yani notasyon olarak, yani bilimsel olarak bu solfejidir, bağlamasıdır bilerek yapmak için Arif Sağ Müzik Merkezi'nde güzel bir eğitim aldık. Yaklaşık 2,5 sene ciddi bir eğitim aldık. Sonra mezunlar ve Arif Sağ Halk Müziği Topluluğu'nda da hem orkestrasyon, hem kompozitörlük, hem bağlama, hem solist olarak, hatta yeri geldiği zaman bana ihtiyaç halinde vurmalı sazları, hatta öğretmenimiz gelmediği noktada da komple grubu çalıştırma görevlerinde bulundum. Arif Sağ Halk Müzik Topluluğu'nda çeşitli AKM, Atatürk Kültür Merkezi, Yunus Emre Kültür Merkezi başta olmak üzere birçok İstanbul içinde çeşitli konserlerde bulunduk. Yaşamdan ölüme bir soluk yolda, bu isyanlar kime, bu feryat kime? Kuşların bile yuvası dağıldı, bu endişe niye, bu telaş niye? TRT'de çok da halk müziğinin değerlerinden biri olan Mehmet Erenler uzun sap tavır eğitimine devam ettim. Tabii ki bu iki farklı düzende biz Arif Sağ Müzik Merkezi'nde aldık ama daha çok geliştirmek için kendimizi. Daha sonra şelpe, el şelpe çalım tekniği, Türklerin ilk çalım tekniğidir. Şelpe eğitimi şeklinde eğitimleri alma noktasında da Erol Parlak hocamdan dersler aldım. Daha sonra ses eğitimi olarak Şen Hocam, Erdem Siyavuşgil, diğer öğrencileri hatta saysam Ajda Pekkan, Sertab Erener, Ebru Gündeş gibi Türkiye'nin sayılı isimlerinin hocalığını yapan Erdem Siyavuşgil hocamdan yaklaşık bir sene şan eğitimi aldım. Hep bu şekilde eğitimle geçerken bir taraftan da programlara tabii ki yani o eğitime harcadığım paraları da hep yapmış olduğum programlardan kazandım. Yani program yapıyordum, eğitim harcıyordum. Yani çok önemlidir. Eğitim çok önemli. Yüreğimi yakıyorsun o güzel gözlerinle, bakışlarında bir ümit var. Sürgün edildiğim yerde kanatlarım kırıldı, esen yelde senin kokun var.
Artık hedefimiz tabii daha ileriye gitmek. Bu çok önemli. Çünkü müziğin sonu yok. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Müdürlüğü'nde konserlere başladım. Profesyonel bir şekilde. Ve halen hali hazırda da devam ediyorum. İstanbul içi, il içi, Beykoz'umuzda da, kendi ilçemizde de birçok konserler ve festivaller, çeşitli belediyelerde de konserlerimize başladık. Evet, bu süreçten sonra bağlama eğitimi üzerine hocalık yapmaya başladım bir 14 sene. Ve daha sonraki süreçte de bir albüm oluşturduk. Değerli eşim, annesi, babası. Bizim hemen bu yine bizim Beykoz'umuzda Omka tesisleri vardı. Orada programa gelmişlerdi. Ve eşim de önümde oturuyordu. Öyle bir tabii iletişim oldu. Yani bir gözü göze geldik. Bir türkü söylüyordum. O türküde yanıyorum, <laughs> yanıyorum. Yani Neşet Ertaş, Allah rahmet eylesin değerli üstadımız. Onun türküsüydü. O vesileyle tanıştık. Yani öyle bir etkileşimden sonra tanıştık ve daha sonra evlendik. Bir tane de ellerinizden öper, bir tane de kız çocuğum var. Beykoz, Boğaz'ın incisi. Yani gerek doğal güzellikleriyle, gerekse hala örf, adet, komşuluk gelenekleriyle asimile olmamış ilçelerimizin en başında yer alır ve bu bizim için büyük bir şans. Paşabahçe ve Beykoz'umuz bir işçi semti. Özellikle Tekel Fabrikası, Şişecam Paşabahçe, Sümerbank Deri Kundura Fabrikası ve burada çalışan tabii ki binlerce işçimiz vardı, emekçimiz vardı. Ve çocukluğumda anımsadığım hep biz ailecek bu işçi, emekçi abilerimizin, akrabalarımızın hep evlerinde bulunurduk. Bir gün onlar bize gelirdi, biz onlara giderdik. İşte efendime söyleyeyim çocuklarıyla beraber oyunlar oynardık, ders çalışırdık, bunlar çok önemli. Ve hatta ve hatta o evlerde kalırdık. Yani böyle bir birlik ve beraberlik, böyle bir dostane bir ortam vardı.
Bir albüm yaparken şu çok önemli, eğitim çok önemli. Bilinçli bir şekilde bir albüm oluşturmak çok önemli. Yani kastım şu aslında benim, bir enstrüman çalıyorsanız ya da bir türkü söylüyorsanız bakış açınız çok önemli. Yani ben şöhret olacağım, ben şu kadar para kazanacağım, işte hayatım şöyle olacak, böyle olacak şeklinde bakarsanız kesinlikle yanılırsınız diye düşünüyorum ben. Haddim olmayarak. Çünkü bunu niye söylüyorum? Albüm uğruna şimdi yeteneğini sınamadan ya da eğitim almadan işte hayatını sadece bir albüm yapayım, şöhret olayım diye bütün hayatını o yöne sürükleyen ve maalesef bu anlamda da hüsrana uğrayan birçok vatandaşımız var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunun önüne geçmek gerekir diye düşünüyorum. Bilinçli yapılması gereken, efendime söyleyeyim eğitim alınması gereken, emek harcanması gereken bir olgu olarak düşünüyorum. Değerli dostlar, Neşet Ertaş Usta'nın çok güzel bir sözü vardır. Nerede bir türkü çalan, söyleyen varsa gidin onun yanına oturun. O dünyanın en güzel insanıdır. O insandan zarar gelmez. Ve ben de diyorum ki nerede bir türkü dinleyen insan varsa o da dünyanın en güzel insanıdır. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, türkülerle kalın.
Gökte durna, suda balık, küme küme bölük bölük. Saçlarını belik belik ördüm yar sen değilsin, ördüğüm yar sen değilsin. Saçlarını belik belik ördüğüm yar sen değilsin, ördüğüm yar sen değilsin.